Hepinize dostlar yepyeni selamlar. Ben de Zafer dostlar. Bugün yine karşınızdayım. Bugün de efsane kanalımıza devam ediyoruz dostlar. Bugün tekrardan dönerci oluyoruz. Bugün yine satışlarımızı yapacağız. Para kazanmaya çalışacağız. Bu bölümde dükkanımızı yaşayacağız dostlar. Bu tür gönderim için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer yine 15 like, 10 like, yani 15 like 20 like gelirse, 10 like gelirse daha 3. bölüm gelecektir. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet. Günümüze başlayalım. Hızlı hızlı. Dostlar neler yaşayacağız? <laughs> Evet, tekrar hemen amcam bunları hazırlayalım. Şunu kes. Buyur abi, abicim. Abacım abacım hoş geliriz. Gelin gelin gelin. Açılmıştır dükkanımız. Oyun bir anda dondu. Bugün dükkanımızı yaşayacağız dostlar. Ne geldikçe gelişeceğiz. Evet, hoş geldin abicim. O yine Arabik geliyor. Şimdi hemen abicim sana bir tane yapayım. Buyur abicim. Bekle abicim. Bir dakika, patateslerimiz oluyor. Abicim buyur abicim. Hoş ya dayı, yine uyuyorsun dayı. Hemen size bir tane hazırlıyorum. Buyurun efendim. Dayı yine uyumaya başladı. Ablacım hoş geldin. Hemen sana bir tane daha hazırlıyorum. Buyur abicim. Pardon ablacım demiştim. Yine velet geliyor. Buyur. Bunları keserim. Tamam, kestik onları. Buyur kardeş. O zaman da şu paraları toplayayım. 86 oldu. Bir 405 yapsak kişi alacağız. Aç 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 bunları aç. Hoş geldin. Patateslerimiz olacak. Patatesler. Gidiyorum. Tabii hemen veririz. Daha bir dakikamız var. Bekle şu ikisini hazırlayayım. Dayı yine uyuyorsun ya. Peki ikinizi beraber göndereyim. Tamam. 40 saniye. Patatesleri yapalım hızlıca. Bitti. Hadi 30 saniyede olur mu be? Aa, kesmeyi bırakmışız. Gitti galiba. Maalesef eksik öcesi. 10 saniyede olur musun ya? Olmaz. Eksik versek. Maalesef yetişmedi bu sefer. 55. Maalesef yetişmedi dostlar. Hadi 10 saniyede bir tane.
Dayı sen yetişmedi be dayı. Çok geç geldin. Maalesef çok geç geldin be dayı. Günümüz bitti. Ne kadar kazandık? 100 para kazanmışız bugün. Müşteriler 11. Elimize dönem dostlar. Evet, şu an 445 paramız var dostlar. Bir dükkana bakalım. Dostlar geldik. Bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin destek hayalim, oyunun büyük bir başarı hayalim,
Tamam bir sus. Dostlar şu an bakın meyve suyu alabiliriz. Ben meyve suyu alalım. Meyve suyu al. 200 tane meyve suyu aldık. Şu an 5 yapalım. Döner kesici alabiliriz. Başka yani döner kesici falan alabiliriz dostlar. Şu an bir geri gidelim. Evet, açsın bölümümüz. Başlayalım güne. Hızlıca başlayalım dostlar. Evet, devam edebiliriz dostlar. Hemen şunları keselim. Etlerimizi kes. Dayı sen şunları ver. Oo, meyve suyumuz da var burada. Tabii yeni müşterimizler için. Yeni müşteriler şu an şanslı. Oğlum oyun iyi oldu. Dayı hoş geldin dayı. Ben niye böyle açayım ki? Dayı hemen sana bir tane meyve suyu buyur. Hemen bir tane sana şuradan dürüm hazırlayayım. Patateslerimiz taze taze. Hoş geldin dayıcım. Dayıcım iki tane sayısında. İki tane ne yapacaksın ya? Sana çok yer ama maalesef. Şöyle dayıcım al şunu gidebilirsin. Görüşmek üzere, bir daha bekleriz. Tabii taşıranımız olmadığı için maalesef para toplayamıyorum. Bilerekten toplamıyorum. Ha, sarma eğitim yapacağız. Abacım buyur. Kes bunu. Geldim ya. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Hadi ustam hızlı ustam. Hemen beyler geliyoruz, sakin olun. Buyur. Hoş geldin. Of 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 291. Meyve isteyen yok mu? Buyur abicim sen meyve suyunu. Hemen hemen sizin yemeklerinizi hazırlıyorum. Şöyle hepiniz 202 vereyim. Zorluk çekmeyeyim diye. Buyur hemen bekleyin, sinirlenmeyin. Buyur, buyur abicim hoş geldiniz. Aç sen şurayı.
Herhangi bir fazla ödeyebilirim.
Ben yiyebilir miyim lan? Konuşma lan. Konuşma. Ben yiyebilirim diyor ya. Terbiyesize bak ya. Son bir dakika hemen abicim sana meyvesini vereceğim. Şöyle. Buyur abicim. Buyur abicim hemen.
Bak bak kendi kaşığı o kirli ellerine döner yapıyorsun ha. Buyur abicim, hoş geldin. Al bakayım sen de. Dayı uyuyorsun da yine. Hemen bir tane dürüm hazırlayalım. Abim hoş geldin. Tahta bir tane dürüm buyur. Görüşmek üzere. Bir daha bekleriz. Bir daha bekleriz. Ya dostlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi 10-15 like gelirse devamı hemen gelecektir. Kes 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 kes. Abicim hoş geldin, hoş geldin. Hemen patateslerimizi koyalım. Buyur abicim, iki tane istemiştim. Buyur bir tanesini. Sinirlenme. Sen de mi iki tane istemiştim ya abi? Abicim maalesef size yetişemeyecek. Çok geç geldiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok geç geldiniz ya. Zaman da biraz kısa dostlar geçmediğim için. Evet, gün 5'imiz de bitti. Şu an gün 6'ya geçeceğiz. Eve geçelim. Evet, şu an 355 liramız var. Devam edelim. Gel oyuna. Evet, gün 6. Hemen tabii geleceksin. Ne yapacaksın sen? Şunu kes arada. Hemen atla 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 bundan. Sakın yıkama dayı. Almışken bir tane dürümü hazırla gelmişken. Oyun bir yan kas dostlar. Normaldir. Hadi hızlı hızlı. Böyle böyle böyle. Abacım hoş geldin. Buyur abacım, hemen bir tane dürümün hazırlandı abacım. Ben bir şu sarma şeyini var ya hani direkt otomatik koysun, ben onu alacağım dostlar. Buyur abacım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun buyurun, hem de iki tane istiyorsun. Oo, artık iki tane istemeye başladılar lan. Tabi. Buyur abacım. Buyur sana meyve suyu. Dayı yine uyudun dayı dayı. Abicim sen bir tane istiyorsun. Hemen sana bir tane bir tane vereceğim. Ben şu abilerime vereyim bir tane. Sen hemen bir dakika beklersen sevinirim. Buyur abicim. Görüşmek üzere. Hemen abicim size de vereceğim. Şu paraları toplayayım bari. Hemen abicim buyurun. Buyur abicim, görüşmek üzere, bir daha bekleriz. Abla hoş geldin. Hemen bir tane meyve suyu, bir tane şey hazır. Buyur. Buyur. Görüşmek üzere, bir daha bekleriz. Şunları hoş geldin abicim, bir tane dürüm alırız da veririz tabii ki. Kanka sen şunları alırsan. Bir tane patates yaparız hemen. Buyur abicim, görüşmek üzere, bir daha bekleriz.
Bize önerirseniz sevinirim. Abicim sen hemen iki tane hemen veriyorum. Hemen bekle abicim. 2 dakika beklersen. Patatesimiz yok çünkü. Sen de hoş geldin. Sen de iki dilim istiyorsun. Hemen 13 saniye beklerseniz vereceğim bu ürün. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldin anne. Yine hoş geldin. Bir tane dürümüne bekle 2 dakika. Şunu sar. Hadi 3 saniye ver şunu. Abimiz sinirlendi. Abicim şunu al biraz. Aa, sen al. Aa. Ya nineye verdik de ya. Uf, sinirlenecek bu adam. Daha mutlu gitti en azından. Ya elim kaydı oraya. Tamam bitti. 10 saniye ya 10 saniye daha alabilir miyim? Parayı ver, parayı ver. Sonunda aldım. 2 saniye kala. Al dostlar. 495 para. Bir günümüzde yapalım dostlar. Kısa olmasın. Bir gün daha oynayalım. Güzel güzel kasalım burayı. Evimize dönelim. Evet, evimize döndük. 495 para. Gün 7. Bir gün daha geçelim, belki bir şey alırız. Başka güne. Devam ediyoruz.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Kes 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 kes. Hoş geldin abacım. Hemen iki tane. Sana bunu vereyim.
Tabii ki.
2 dakika abacım, bekleteceğim seni. Şöyle az daha unutuyorduk koymaya. Dolmuş zaten. Görüşürüz abacım. Abicim hoş geldin. Hemen sana iki tane vereceğim. Şu gün şu abimize iki tane verirsem. Artık siz de bayağı şey yapıyorsunuz ha. Görüşmek üzere abicim. Sen de olacaksın aşkım, ne olacaksın?
Emrinizdeyim.
Abicim sizin hemen şey yemekleriniz geliyor. Patates. Ya sen iki tane ne yapacaksın? Al şunu. Hemen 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 hemen. Buyur abacım, görüşmek üzere. Bir daha bekleriz. Etimiz kalmadı. Hemen koyacağız onu da.
Hadi biraz hızlı. 2 dakika geçeceğim abicim seni, buyur. 40 saniye. Hadi hadi. Bayağı para geldi.
Zevkle.
Buyur abicim. Maalesef senin yetişmiyor abicim. Kusura bakma. Yetişmez zor. Zor zor zor. Aslında. Ben zor dedim de aslında yetişebilirdim bilmiyorum ama. İşime gelmedi dostlar, bir şey olmaz. Devam edelim. Son bir günümüzden geçelim dostlar. Bakalım bir şey alabilirsek alalım. Dükkan diyelim. Nerede o? 1200'müş bu para.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz.
525'e döner şeyini alabiliriz. Alalım dostlar bunu. 525'e bunu alalım mı? Bence alalım. Dönerimizi daha hızlı keselim. Nerede dönerimiz kesme şeyi görüyorum şu an. Da. İçecek bunu alabiliriz. İçecek de alabiliriz dostlar. Bence içecek diğer bölüm alalım dostlar. O da 520, o da 525. Ama aldığım içeceği.
Döner ancak ızgarada döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden kola teklif.
Alalım bunu dostlar. Bunu aldık. Son bir gün daha geçelim. Hemen sonra videomuzu bitiririz. Ha.
Anlaştık. Zevkle.
Buyur abicim, hoş geldin. İçecek, meyve suyu, ne yapıyorsun onlara? Buyur seni. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen patatesimiz 7 saniye, lütfen beklerseniz.
Sorun değil.
Abicim sen al şu içeceğini. Burada fark ettiyseniz süre abi uzamış artık. Dükkan geliştiği de ben fark etmiyorum, bilmiyorum artık. İçecek ya, iki içeceği ne yapacaksın ya? Artık daha çok sık geliyorlar ya.
Buyur abicim. Hadi hızlı biraz.
Hemen geliyorum.
Görüşürüz abicim. Bekle abicim. Abacım lütfen 2 dakika lütfen. Artık tabii ki zorlaştığı için. Görüşürüz abicim. Oğlum şimdi ben bir hırsız gelse. Aslında hiç fazla şey etmiyor ama o da biraz sanki eriyor ama yapacak bir şey yok.
Tabii ki.
Abicim hemen. Süper toplayalım. O zaman kadar döner keselim. Abicim hemen 4 saniye beklerseniz sevinirim. Biliyorum sabrını sınadım ama maalesef yapacak bir şey yok. Ama görüşmek üzere, bir daha bekleriz. Bir şey iskama koy niye ben dedim ya. Tamam bitti 7 saniye. Hazır yemek yetiştireceğim de. Ah son dakika ya. İçecek olmadığı için <laughs> kaybettik. Alamadık parayı ya. Dürüm vermiştik. Her neyse. Evde dönelim dostlar. Evet dostlar, böyle bir olsun. Güzel bölüm oldu. Dükkanımızı geliştirdik bu bölümde. Şey aldık, içecek aldık. Bir de yani iki içecek aldık yani sözde <laughs> yani konuşamadım. Dostlar bu videonun için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer yine 15 like 20 like gelirse devamını atacağım ikinci, üçüncü bölümü. Dedim ki bol bol yorum yapın, bol bol like atın. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bye bye.